Dostlar herkese günaydın. Elimizdeki malzemelerle bir depo yapmak istedik ve yaptık çok şükür. Ee, ama başlangıcını, yani başlarkenki süreci çekemedim çünkü ee, hem üzerim bayağı bir pisti. <laughs> Yani biraz yoğun çalıştım bir de ayrıyeten. Onun, ondan dolayı da e, şey yapamadım. E, yani o süreci çekemedim. Kusura bakmayın şimdiden. Artık e, çekebildiğim kadarıyla size gösterim yapacağım. Göstereceğim daha doğrusu. E, malzemelerim de gene dediğimiz gibi biz biliyorsunuz zaten elimizden geldiği kadar hep elimizdeki olan malzemelerle bir şeyler çıkartmayı seviyoruz ve bir şeyler çıkartıyoruz. E, şöyle göstereyim ben size. Burası bizim apartımızdı biliyorsunuz zaten. Apartımızın bu altında e, bordekslerimiz vardı. Bordekse alçıpanın e, alçıpan mantığında düşünün ama onun daha kaliteli, suya dayanıklı olan bir e, malzeme. Bu malzemeleri e, evin altına girerek düzgün bir şekilde çıkarttım. Çıkarttıktan sonra da çıkarttıktan sonra da e, kullandım. Yani kırık olan yerlerini kestim e, spiralle. E, burada biliyorsunuz e, çok fazla hani bahçe işleri olduğu için, bahçede olduğumuz için ve e, çok fazla malzememiz çıkıyor. Bu malzemeleri de depolayacak, koyabilecek bir yer lazım ki zaten aslında daha da büyüğü lazımdı ama şu an e, hızlı bir şekilde işimizi görebilecek e, iyi bir yer oldu. İsterseniz şimdi e, yaptığımızı gösterelim. Ha bu arada şunu da belirteyim. E, yani tam e, tam manasıyla bitmedi. Çünkü yetiştiremedim. E, başka işlerim de oluyor haliyle. Yorgunluk da oluyor. Tam bitiremedim. Bitiremediğim noktası da şu: boya. Sadece boyası kaldı. Başka bir şey kalmadı. Ben lafı uzatmayayım isterseniz. E, yapım aşamasına geçelim. Elimizdeki malzemelerle olabilecek en iyi şeyi yaptık diye düşünüyorum. En azından e, nasıl diyeyim? Yani sıfır maliyet. Şu an gördüğünüz, bakın bordeksleri buralara kapladık. Zaten paletlerim elimde vardı. Şöyle gördüğünüz gibi bordeksleri de buraya topladık.
Tabii buna ben daha dışına sıva çekeceğim. Elimde çünkü yine e, kalekimim de vardı. İnşaattan kalma kalekimim de vardı. O kalekimle beraber buraya sıva çekeceğim. Çok güzel. Yani şu görüntüyü nasip olursa elde edeceğim inşallah. E, bu tarafa kazan dairesi gibi bir şey daha yapacağız. Çünkü e, kalorifer için, ısınma için e, bir büyük bir soba alacağız. İçerideki petekleri içeriye bassın diye inşallah önümüzdeki kışa. O yüzden buraya bir şey bıraktım. Yer bıraktım. Burada da çok eşyamız oluyor işte. Ardiye, ardiye tarzında, kömürlük tarzında bir şey yapalım dedik. Çünkü çok fazla eşyamız var. Burada gördüğünüz hiçbir şeye para verilmedi dostlar. Yani şu ana kadar sıfır maliyetle çıktık. Bunların hepsi elimde vardı zaten. Sadece bugün şöyle göstereyim. Çatıda bir boşluğum kaldı. E, mecburen çatı için bir herhalde bir sekiz tane filan tahta alacağım. Onların da bana toplam maliyeti yani fazla söyleyeyim yüz T L filandı. Tahtalarımızı da aldık. Gördüğünüz gibi tahtalarımızı da çaktık. Şimdi e, devam edelim. Muşambamızı da aldık. Muşambamızı da şöyle göstereyim size. Gördüğünüz çatımızın üzerine sereceğiz. Üstüne de kiremitlerimizi.
Her türlü çatı işleriniz itinayla yapılır. Çatıya çıktık, kiremitlerimizi döşüyoruz. Evet, kısmen bitirdik sayılır. Çatıyı da hallettik. Şöyle merdivene çıkayım, size göstereyim. Bunların hepsi elimde olan malzemelerdi. Bunun maliyetini videonun sonunda zaten söyleyeceğim size. Şu an gördüğünüz gibi yaklaşık iki metreye iki buçuk metre gibi bir şey. Yaklaşık dört beş, dört buçuk beş metrekarelik bir alan oldu. Şöyle şimdi semaverimizi yaktık. Şimdi biraz mola verdik. Semaver çayı içeceğiz. Evet, sona ulaştık. Gördüğünüz gibi burada hepsi elimizde olan malzemeler. Bordekslerim. İçeriye motorumu da koyabiliyorum. Buradaki bütün dışarıdaki malzemelerimi de koyabiliyorum. Güzel bir depo oldu. Yükseklik yükseklik iki metre. Ende iki on. Yani yaklaşık dört metrekarelik bir alan olmuş oldu. Yani şimdi bu haliyle pencereyi niye kapattınız diye soracaksınızdır mutlaka. Pencereyi kapatmanız, kapatmasaydınız daha iyiydi. Mesela burada bir boşluk var, bu boşluğu da kullanabilirsiniz diye mutlaka soracaksınızdır. Şimdi orası benim yatak odamın, e, yatağımın baş tarafı oluyor. Ve ben zaten orada iki pencere istememiştim ama iki pencere oldu. Ee, Kullanmadığım bir pencere gibi düşünün. Orayı iptal ettim. Buraya da zaten şurada gördüğünüz gibi kalorifer için kalorifer sistemimiz var burada. Buraya nasip olursa bu sene yazın bir makine koymayı düşünüyoruz ve burası zaten komple kapanacak. Dolayısıyla buraya o kazan bu tarafa gelecek. Yanına işte <clears throat> kömürler, odunlar falan yığılacak. Burası zaten ölü bir köşe olmuş olacak. Ya şurası zaten araç girişimiz ve garaj olacağı için buradan böyle bahçeye doğru hem traktör yolu ve hem de e, garaj yolu olarak ayırdım. Burası ölü bir nokta oluyor. Dolayısıyla o cam zaten bana çok e, kullanacağım, kullanmamı gerektiren bir cam değil. Çünkü öteki tarafta zaten bir camımız daha var. Şöyle göstereyim ben size. Burada zaten bir camımız daha var. Dolayısıyla bu cam bize yetiyor zaten.